Hepinize merhaba dostlar. İnternet Cafe Simülatör ikinin sekizinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar hatırlarsanız bir önceki bölüm birçok abi oyun konsolu almıştık. Ve B T C mining'e başladık arkadaşlar. Artık B T C Bitcoin kasıyoruz yani. Bunun mining'ine başlamıştık. Arkadaşlar bir önceki bölüm bu mining'in nasıl yapıldığını bilmiyordum. Hemen abi ufak bir araştırma sonucu biz zaten mining kastığımızı gördüm. Abi biz mining'i zaten kasıyormuşuz arkadaşlar. Biz sadece bunları satmamız gerekiyormuş. Onu da bak bilmeyenler için söylüyorum. Bu kriptodan arkadaşlar bizim portföy kısmından bakın arkadaşlar. Şu an mesela sıfır yüz seksen bir, şu an yüz seksen yedi oldu hem. Bu şu an birikiyor arkadaşlar. Biz bunu direkt satabiliyormuşuz. Yani mesela şöyle diyeyim ben size hemen sıfır nokta sıfır on mesela dört yüz dolar bakın arkadaşlar satacağım. Çat geldi, gördünüz mü? Şu an biz bunu böyle böyle yapıyormuşuz arkadaşlar ve dostlar sağlam bir paramız birikmiş. iki bin dolarımız birikmiş. Abi on numara beş yıldız. Devam ediyoruz. Hemen arkadaşlar ne yapalım abi? Bölümü başlar başlamaz ilk önce bugün bir polis kontrolü olacak mı? Onunla ilgili bir bilgi alalım abi. Şuradan hemen Ghost'a basalım abi. Şuradan bir bakalım. Hemen şöyle. Aa, rutin bir kontrol yazılacak diyor. Arkadaşlar kontrol olacakmış. Hemen minikleri doldurmamız lazım. Yani çünkü öyle düşünüyorum. Abi hemen kapatalım bunları. Heh, hiçbir şey yok abi. Gayet good. Hiçbir şey yok. yirmi sıfır sıfırda. O vakti vakit yazıyor. Arkadaşlar direkt yirmi sıfır sıfırda dükkanı kapatalım. <laughs> Ulan vallahi çok zekiyiz. Arkadaşlar dokuz bin lira paramız var bu arada. Aslında bu mining için güzel bir alan yapabiliriz ama neyse arkadaşlar şu an değil. Şu aslında karşıdaki dükkanı almak aklıma geldi arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir şey var. Görmüşsünüzdür siz de. My Cafe'de miydi o? Vallahi My Cafe'de mi? Tam hatırlamıyorum ama bir yerde şey diyordu arkadaşlar. Aa, şu ne? Aa, gayar kapı koyduk arkadaşlar. Vay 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 vay. Ha işte şimdi daha bir iyi oldu be. Ha? Ulan sosisçi. Oğlum sen parayı cebe mi atıyorsun ne? Bu ne lan? Ana sakallı abla. Arkadaşlar bu işte, bu işte bir şeylik var. Neyse devam. Aha. Evsiz abimiz gelmiş. Abi ne yaptın? Oğlum yirmi beş bin dolar ne lan? Öde desem ödeyemez ki. Oğlum benim ne? O kadar param yok ki kanka. yirmi beş bin dolar ne lan? Abi çok para kasmak lazım. yirmi beş bin dolar istedi benden ya evsiz. Niye böyle para istedi bilmiyorum. Neyse biraz... Oo, aman abiler koşma. Eyvah. Arkadaşlar polis geldi. Aha bir şey bulamadı dostlar. Bir şey bulamadı ya. Var ya. Eğer şu an kassaydık bittiydik yani. Eyvah bizim halimize. Ama şu an bir şey bulamadı. Çok mutluyuz abi. Hiçbir sorun sıkıntı çıkmadı. Son gaz devam arkadaşlar. Kripto kasmaya. <laughs> Bak hemen sıfır virgül sıfır sıfır nokta sıfır lan. Heh. Bak görüyorsunuz mu arkadaşlar? sıfır ulan bak hop seksen beş dolar daha böyle. Ulan hoşuma gitti bu olay ya. Ben bir gideyim de arkadaşlar Bitcoin'leri bir açayım. Abi bunlar deli para kazandırıyor bize. Hemen abi hızlı hızlı. Arkadaşlar hem buna var ya biraz daha yatırım yapabiliriz ilerleyen vakitler. Şuraya da bir tane klima takayım da. Bunlar abi üç şey olmasın. Donmasın. Ha. Teşekkür ederim kardeşim, yine bekleriz. Sen de teşekkür ederiz dostum. Arkadaşlar şu an on bin liramız var. on bin liramız varsa abi ne yapacağız? İlk önce kafenin bir üst tarafını bir açalım arkadaşlar. Bir evet sonunda.
Üst katı açtık arkadaşlar. Bir üst kata bakalım abi. Nasıl bir şey çıktı üst katta. Şöyle abi. Oo süper. Abi üst katı bir tık daha geliştirelim hem. Artık dükkanda geliştirecek bir şey kalmasın. Vallahi final bölümüne doğru gidiyoruz ha. Kaç paramız var? sekiz bin. Abi üç bin daha verelim. beş bin lira. Üst katı komple açtık arkadaşlar şu an. Üst kata bir bakayım. Abi üst katı komple internet kafe yapasım var. Oo bir şey diyeyim mi? Buraya çok güzel konsol alanı olur ya. İnternet kafe mi yapsak konsol mu yapsak bilemedim ya arkadaşlar. Bir tarafa konsol bir tarafa internet kafe yaparız ya. <laughs> Evet abi bence konsol yapalım. Aa ne yaptın lan? Ulan oğlum ne koşuyorsun sen ya? Bizi bitirdin ya. Şimdi dayağı yiyecek o. Arkadaşım bir durur musun? Arkadaşlar şöyle ha düzenleyelim. Abi teşekkür ederim kardeşim. Kaçmaz kaçmaz arkadaşlar. Hiçbir şey kaçmaz bizimkilerin gözünden. Şimdi dostlar evet yukarıya taşıyalım abi yavaştan cihazlarımızı. Abi burada çok cihaz. Şunlar bir kalksın da arkadaşlar. Şunlar kalkana kadar ben şunları bir götüreyim ya. Abi buradan X'e bas. Valla haya bunları ben hiç açmadım ya. Abi benim var ya ne birikmiş ya dostlar. Biz bunları hiç açmadık. Benim kafa gitti. Abi bunları falan fullledik ha. Aa çok az. Bir tane şeyimiz kaldı şu an. Çok iyi abi, harikayız. Aslında şu şeyleri mi yukarıya taşısam? Burayı komple böyle oyun konsolu mu yapsam? Arkadaşlar şu an çok kararsızım ben ya. Niye böyle oldu bilmiyorum. Bunlar şimdi yemek memek istiyor ya. Acaba burayı böyle komple böyle oyun konsolu mu yapsam? Mantıklı. Mantıklı. Arkadaşlar durun. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. İnşallah umarım beğenirsiniz. Beğenmezseniz de değiştiririz bir sonraki bölüm sizler için. Abi şimdi şunu şuraya bir koyalım. Bunu faal hale getirelim. Hah, şunu at abi. Arkadaşlar şunu da şuraya atalım. Hah, abi şunu al. Şunu da at. Heh. Abiler bunları attık abi yukarı. Şuradan da bir tane alayım. Heh. Şimdi arkadaşlar şöyle şuraya komple bunlardan döşeyeceğim. Şununla şu aynıymış zaten. O zaman ben bunu da bunu aynı yere koyacağım. Şöyle koyayım. Heh. Şöyle karşılıklı koyalım ya. Aa bunlar zahmetsiz makine. Bu yüzden seviyorum abi. Direkt çıkır çıkır bize paraları döktürüyor bunlar. Evet abi harika oldu. Şunu abi şuraya koyalım. Dostlar vallahi şu an maşallah dükkanımız bir şekil şukul oldu ya. Vallahi. Şuna bakar mısın? Dükkan, dükkanın güzeline bak ya. Yukarıya şeyleri koyduk. Tamam. Şunu abi direkt at abi çantaya. Ula bir tane şeyde kalmış. Elimizde kalmış. Şunu şuraya bir koy. Abi şunu alalım. Ha. Bunların üçü de aynı. Birini de elimize alalım. Ha. Dostlar bunu şuraya koyayım şöyle. Bu çünkü farklı bir cihaz. Abi artık şekil şükür veriyoruz ya. Heh. Şunu da elimize alalım. Şunu da şuraya koyalım. Abi şuraya büyükleri koyacağım. Arkadaşlar şöyle çevirelim. Of abi çok güzel. altı bin lira paramız yine birikti arkadaşlar. Daha bir de minik kasıyoruz şu an. Oradan da para birikti desek efsane. Efsane abi. Arkadaşlar devam. Şunu da aldım. Şöyle yukarıya götürdüm. Bunu da şu köşeye atalım arkadaşlar.
Şöyle. Dostlar daha şurayı da şöyle kapatacağım. Şurayı şuraya kadar çekeceğim. Şuraya kadar gelecek cihazlar. Şuraya da üç dört cihaz koyacağım. Burayı böyle komple şu oyun alanı yapacağım. Burayı konsol yapacağım. PlayStation konsol. Alt tarafı da full internet kafe yapacağım abi. Nasıl abi? Umarım beğenirsiniz vallahi. Hadi bakalım. Bakalım yapabileceğiz mi? Hedefler güzel. Abi her şeyi aldık. Bizim garson nereye gitti ya? Eyvah, parasını ödemediğimiz için kız çıktı mı ya işte? Hemen bakalım abi. W W gir. Arkadaşlar sıfır sıfır virgül sıfır yirmi üç birikmiş, dört yüz doksan bir dolar sat abi. Geç biraz para biriksin ya. Teşekkür ederiz. Evet abi şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bugün yeni bir gün mü? Dur oğlum dur, şuna girip durma ya. Heh, satasım geliyor. Bile bakalım abi, bir şey gelmiş mi? Gelmemiş. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Ghost'a bakalım. Var mı kanka bugün? Ha bugün almışız zaten. Tamam. Başka almıyoruz. Çok iyi abi. Devam. Hah ablamız buradaymış. Şimdi dostlar. Abi çok iyi ya. <laughs> Gayet güzel. Temassız geçti Trump abimiz. Ha, evet abi. Zamazon'a girelim hemen. Arkadaşlar şimdi konsollara biraz odaklanma vakti geldi. Şimdi iki tane konsolumuz var zaten. E biz buna ek bir iki konsol daha bir şöyle Xbox alalım. İki tane X, Xbox alalım. Bir tane PlayStation alalım. İki PlayStation, iki Xbox, iki şey. Abi bir tane daha alalım ya. Şöyle on beş bin lira yaptı ya. İki Xbox, iki PlayStation beş bin lira arkadaşlar zaten. Bakın bu kolay kurulmuyor bu ekipmanlar. Bu ekipmanlar kolay kurulmuyor lütfen. Abi yukarıya klima da alırız. Şu an gerek yok. Konsola gerek yok. Fana gerek yok. Abi otur. Evet. Bunlar önemli arkadaşlar. dört tane bundan alacağız abi. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Çok pahalı tutacak ya. Her şey güzel de. Vallahi her çok pahalı tutacak. O yüzden yine şey yapacağız. Konsol şeyi masası nerede? Des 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 des. Evet abi. Hah şu arkadaşlar. Abi bin yüz dolar. Of şu çok güzelmiş arkadaşlar. Abi şu aşağılara inince de güzel şeyler çıkıyormuş ha. Abi çok iyi şeyler çıkıyordu arkadaşlar. Biz direkt şunu alalım. Bir dakika abi, solda bir adamımız geldi. Ha. Biz şundan alalım. Abi düz konsol dört. dört tane de bundan. Tamam abi. Bir de kol alacağız, kol arkadaşlar. Joystick ha. Joystick de en güzelinden. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Abi şu an kaç para tuttu? Oğlum on dokuz bin diyorlar. Abo. Arkadaşlar bunu topladığımız zaman ama çok efsane bir konsol dükkanı kuracağız. Bu bölüm abi bunu kurmamız lazım. Bunu bir şekilde kurmamız lazım yani. Hadi bakalım arkadaşlar. Biraz hızlanalım. La oğlum benim masa küçülmüş mü ya? Şurada ne kadar? İyi, yirmi yedi dolar. Şurada ne var? otuz dört. İyi abi. Sağdan soldan toplayalım. Abi tamam bu dursun. Arkadaşlar bunları alacağız. Yapacak bir şey yok yani. Güzel bir sistem toplayacağız. Hepsini tekte alalım abi. Hepsini tekte toplayalım. Zaten bölümümüz daha yeni başlattık. Gayet on numara gideceğiz abi bu bölüm. Gerçi şurada abi insan bir şey koyar ya. Ne bileyim şu banka bir çekme, para çekme. Yok abi yani şey yok. Neyse arkadaşlar parayı marayı boş verin. Warcraft Abi buradan da aslında para şey yapabiliriz ama gerek yok ya. on dolardan geç kazanıyor. Boş verin. Dursun o. Şimdi dostlar şöyle yapacağız. Ne yapacağımız şu an sabah. Ghost'a girelim abi. Bugün polis şeyi var mı? Almamıza gerek yok. Abi bir dakika. Müşteri geldi. Sağ olun abim. iki yüz doksan dolar bizden. Ama şu var ya, PlayStation şeyini kurdum mu arkadaşlar? Bir para kazanacağız. Bir para kazanacağız, anlatamam. Bunlar da güzel kazıyor da buraya üç dört tane şöyle masa kurmak lazım abi. Daha da iyi para kazanırız o zaman. Onu işte halletmek lazım. Hadi bakalım. Devam. Arkadaşlar burası bir boş duruyor ya. Neyse. Şu yukarıda Air Connection var mı? Yok. Çok güzel. Oraya bir Air... Lan dur dur. Oo, oğlum beni götürüyor lan. Arkadaşım durur musun ya? Bir dakika ya. Ha. Abi ben tuvaletlere uzun zamandır bakmıyorum ha. Abo. Abi bu tuvaletin hali ne? Ayıp be. Teşekkür. altı yüz dolar yatırdı abi. Ablamız sağ olasın. Bir de ablam bağış attı. Abi benim temizlik bezim, benim temizlik şeyim nereye gitti ya? Aa. Dostlar bir şey diyeyim mi? Oğlum burası her yer şey olmuş, yanlış ama bok olmuş ya. Abi şunları bir çekelim. Abi buralar nasıl bunları? Eyvah eyvah. E, ha E S C'den mi yeniliyorduk onu arkadaşlar? Şuradan. Evet, paspas ve termo. <laughs> Aha, paspasım geldi benim. Abi bu ne, adamlar yere sıçmış ya. Ayıp be kardeşim. İnsanız biz de ya. Ulan valla. Dostlar şunu şuraya koyayım da kaybolmasın ya benim biricik şeyim. Aa, alabiliyoruz mu? Şundan üç tane alalım abi hemen. Çaktırmayın. on iki bin oldu arkadaşlar paramız. Gayet iyi. on iki binde devam abi. Şu an elimizden bir şey gelmiyor gibi ama arkadaşlar birazdan fena para kazanacağız. O konsolları dizdikten sonra özellikle var ya. Üf yani. Bayağı üf yani. on dokuz bin ya. on iki bin oldu hadi abi. on üç bin oldu hem. Hadi bakalım gençler. Oynayan gitsin. Oynayan gitsin. İyi, bu yukarı batmıyor. Arkadaşlar burayı böyle komple çok güzel şey yapacağım. İnşallah abi hedefim hayalimdeki gibi olur. Sonra girişte abi çok güzel bir internet kafe tarzı bir şey yapacağız. Merak etmeyin abi. Abi şey ne kadar birikmiştir ya. Miner. Oh ne güzel çalışıyor benim güzel miner'ım ha. Abi kriptoya bir bakalım. İyi. Kazıyor. Kazsın bakalım. Abi vallahi var ya, kendim böyle ekran kartı alıp alıp oraya takmamak için zor tutuyorum arkadaşlar. Ama ne kadar fazla sistem o kadar iyi. Şimdilik bunlarla devam. Aha kakam kalktı benim PlayStation'dan. Pu pu yok. Ablacım hoş geldin. üç yüz altmış dolar verdi ya. Abi çok iyi para. Çok iyi. on üç bin liramız oldu arkadaşlar. on üç bin liramız oldu. Devam. on üç, on dört, on beş işte. iki bin de minik de yatıyor desek arkadaşlar şu an. Çok iyi abi. Harikayız. Hadi bakalım, hadi bakalım. Heh. Aşçı çalış bakalım reisim benim. Bunlar niye çalışmıyor ya? Çalışıyorsunuz mu siz? Abi şu konsollar çok güzel para kazandırıyor beyler. Vallahi var ya, deli dehşet kazandırıyor ya. Of of, on yedi dolar daha abi. Lan. La kardeş sen niye yatıyorsun ya? Aha abla bayılmış. beş yüz elli of. Abi on beş bin. Şunu bir şey diyeyim mi? Şunu sattık mı tutar bence. Abi yedi yüz dolar daha birikmiş ya. Az daha biriksin. Az daha biriksin. Ellemeyelim abi. Burayı da ellesek de aynı yani. Sabırsızlandım arkadaşlar ya. Haydi bakalım. Akıllı robot süpürge. Buraya da bak ha aralara oğlum. Buraya millet ne kadar sıçmış batırmış. Haberimiz yok ya. Valla.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim abi. Kaç para oldu? Arkadaşlar on altı bin. Hadi bakalım. Az kaldı, az kaldı. Aa, G T A dört oynuyor lan. Aa, biz oraya ekranları eklemedik lan arkadaşlar. Eyvah. Vallahi ben diyorum biz bir şey unuttuk ya. Ekranları unuttuk ya oğlum. Eyvah eyvah arkadaşlar. O L E D. Lan bu ekran değil, televizyon ha. Televizyona gireceğiz. Abo. Abi şimdi zaten dört tane de bundan eklesek on dokuz yirmi üç bin. altmış beş inç ekleyelim ama. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? İyi para kazandıracak ya. Bence bu parayı kazanırız ya. Sizi bekletiyorum. Kusura bakmayın. Cansınız ciğersiniz ama arkadaşlar şu an bakın dükkanın bir işleyişine bakın ya. Olması gerektiği bu. Hah, sağ ol abim, hadi bakalım. Bir yandan da kasıyoruz. on yedi bin lira oldu. Hadi bakalım abi. Hayalimizin konsol dükkanını kuracağız ya bu bölüm. Abi on numarayı sadece. Bak ablacığım niye bunu buraya atıyorsun ya? Ha, kafasına bir çak onun. Eline koluna sağlık abim benim. Abi bakalım. Arkadaşlar on yedi bin lira. Miner'ımız çalışıyor hala. Deli gibi kazıyor abi. Kazmaya devam ediyor. Hayalimizin sistemi yirmi üç bin lira oldu. on dokuz binde yirmi üç bin oldu. Hayat işte abi. İlerliyor da. Mailimize bakıyorum abi. Bir şey yok. Sıkıntı yok. Arkadaşlar şu an on numara ilerliyoruz ya. Harika ilerliyoruz ya. Kriptoya bir bakalım. Ne alemde. sıfır kırk altı. İyi iyi iyi. İyi. Daha da fazla hızlı kazması lazım ama arkadaşlar her şeyin bir vakti var demek ki. Oh. Ha şunu şunu açalım abi, şu çok önemli. Oho, dayanıklı hale falan geliyorsun diye. Biz o kadar bir şeyleri büyüttük ettik falan ya. İnşallah bizden şüphelenmez polis ya. Abi saat kaç? Birden sonra abi müşteri gelmeyecek bundan sonra, tamam. Artık son müşteri. Hadi bakalım. Son müşterimiz gidiyor arkadaşlar. Tamam. Abi çok güzel. Mininge devam etsin abi burası. Biz eve bir gidelim abi. Arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Hadi bakalım çocuk yapmaya gidiyor. Şu ulan yirmi beş bin kanka, yirmi beş bin dolar inan ben çıkaramam. PlayStation kafa kuruyoruz o parayı biz ya. Abi ha. Hadi bakalım dostlar. Tam günü ve <laughs> zamanı. Evet arkadaşlar artık ne vakti? Aile kurma vakti. Hanım sen canın sıkılmasın. Ana hamile. Bu kadar mıydı? Tamam. Hamileyiz arkadaşlar şu an eşi o. Sıkıntı yok. Problem değil. Hadi bakalım. Ana! Lan kuzum benim. Abo. Benim oğlana bak ya. Yemin ederim çok güzel yapmışlar. Dur ben bunlara bir yemek koyayım da arkadaşlar. Hah, ben gidiyorum abi, bir günde çocuk mu olur ya? dokuz ay falan yok muydu burada ya? Kandırıldık. Çok kandırıldık. Evet abiler devam. Abi şu bizim ikinci el bilgisayarcıya bir gidelim, ne var? Vallahi bir şey diyeyim mi? Şunlar falan çok hoşuma gidiyor ama. Neyse abi devam ya. Adam bu sefer var ya güzel şeyler getirmiş ha. Oo oğlum biz aşırı hızlandık lan arkadaşlar. Bakın. Fena koşuyoruz ha. Allah bu ne lan? Abi şuradaki <laughs> parayı alalım, bağış kutusu. Güzel güzel. Dün miningimizi kasmışız. Abi hemen internete giriyoruz. Bakın arkadaşlar bu önemli. Bugün polis gelecek mi? Bak hemen şuradan göster. Şuna bir bakıyoruz. üç tane de şundan alın arkadaşlar. Heh, bakalım abi polisimiz. Aha bir yıl gelmiş vallahi. Eyvah. Paramız biraz düştü olabilir. Bugün için good routine kontrol olmayacakmış. Abi kazmaya devam. Durmak yok. Kazmaya devam. Hadi bakalım. Gençler nasılsınız? Allah.
Abi sen yemin ederim var ya helal olsun Thompson abi. Çatır çutur indiriyor valla. Hadi bakalım hoş geldiniz hoş geldiniz. Lady X Cafe ailenizin kafesi. Arkadaşlar benim puanlar büyüdü mü ya? Şey yükseldi mi? İyi ha arkadaşlar bir yükselme falan var yani. Abi gideyim de şu şeyi bir satayım ya. Kriptoyu bir satayım arkadaşlar, para edecek mi bakalım. sıfır virgül sıfır altmış iki. Aa böyle mi? Evet. Sat. İyi arkadaşlar bin dolar da öyle geldi. Abi daha da büyütmemiz lazım ya. Var ya. Neyse vallahi yukarı odayı komple vallahi şey yapacağım ben şimdi minik yapacağım. Aha ne oynuyor lan o? Ben bu oyunu biliyorum. Ne bu? Raft mı? Ne bu? Ha P U B G mi oynuyor lan? Ha bu da R D R oynuyor <laughs> arkadaşlar. on numara beş yıldız. Evet. Abi inşallah bugün artık üst katı konsolu döşeyeceğiz. Kaç paramız var? on dokuz bin beş yüz liramız oldu arkadaşlar. Gayet iyi bir paramız var. yirmi beşinci dakikadayız abi videonun da. on numara abi. Kesin oluyor. Şunu bir toplayalım. Ha şunu da alalım abi on dört dolar. Ya abi dur Allah'ını seversen. Bir tuvalete bir bakayım arkadaşlar. Ya oğlum. Buraya yapılmaz arkadaşım. Bura ne ya? Burası. Abi ben bunu buraya koyayım ya. Ha, temizlik malzeme. Abo adam içine. Tövbe yarabbim. Bırakmış yani. Ne var ne yok. Bak bu da bırakmış. İçeride dışarıda savaş oluyor. Abim benim yine bekleriz. Sağ olasın. Hadi bakalım üç yüz yirmi yirmi bin lira arkadaşlar. Son üç bin lira. üç bin lira çok hızlı kazanılır. Merak etmeyin abi. Ondan, oğlum ondan sonra var ya hayal sistemi dizeceğiz ya. Oh nerede bizim abi şeyimiz? Sen şöyle açık dursun da arkadaşlar. yirmi üç bin sekiz yüz lira. Hoş geldin abi kusura bakma. Teşekkürler yine bekleriz. Hadi bakalım ha. Bir de Tripbox'a on bir dolar abim bağış. Bağış iyidir. Evet arkadaşlar son gaz devam. Thompson abi. Abi müşterileri korkutma abi. Bak ya. Çat. <laughs> altı yüz dolar kaçırmış oğlum. Ayıp be. Kaç paramız oldu? yirmi bir bin yedi yüz elli altı. Çok iyi abi. Hadi bakalım arkadaşlar. Geliyor. İnanıyorum geliyor. Bomba gibi geliyoruz şu an. Son bir buçuk milyar mı ne kaldı ya? bin beş yüz dolar kaldı ya. Hadi abi yirmi iki bin. Son bin sekiz yüz. Geçer bakalım hadi. Arkadaşlar çok heyecanlandım ya. Şuradan da şunu başlatalım bari de. Şuradan da Warcraft, Golem. Hadi bakalım arkadaşlar. Şunu da alalım. elli dokuz dolar ne ya? Abi şunu iki dolar <laughs> alalım abi. Kaç para? yirmi iki bin üç yüz. Hadi oğlum. Heyecanlandım ya. Hobo. Vallahi kanka ben de sendeki şey yok. Abla sen de hadi. Kalk hadi. Aa geliyor geliyor para geliyor. üç yüz dolar daha geldi. Kaç paramız oldu? yirmi iki bin yedi yüz. Hadi abi. Abi şunu bir izlemeyin. Arkadaşlar şu şeyimiz var mı ya? Bak premium premium bitmesin de. Aha şunu da alalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hadi abi hadi. Az kaldı. Hadi arkadaşlar yirmi üç bin sekiz yüze son bin dolar mı ne kaldı ya işte. Oğlum bak polis gelmeyecek dediniz ha bugün. Aa bir de şey mining vardır. Onu da satalım abi hemen. Ne oldu mailde ne var abi? Evet çok güzel. Tamam hallettik kardeşim. Sıkıntı yok. Kripto. Abi şuradan portföyden. Abi sat sat sat. Hepsini sat ya. Ha. iki bin üç yüz. Oğlum iki bin üç yüz dört yüz. Şey aman iki bin üç yüz dört yüz oğlum. yirmi üç bin beş yüz hadi. Arkadaşlar son para son para. Birazdan PlayStation kafeyi kuruyoruz. Aha geliyor geliyor. Parayı verecek kişi geliyor zaten. Şimdi bir ablam bir yağdıracak. Deli gibi para. Ablam.
Allah razı olsun. Tamam arkadaşlar, artık alıyoruz. Hayalimizdeki o PlayStation dükkanını kuruyorum dostlar. Hazırsak. Zamazorumuz nerede bizim? Abi, abi gönder. yirmi üç bin liralık arkadaşlar ekipman ya. yirmi üç bin dolarlık ekipman dizdik ya. yirmi üç bin dolarlık. Nerede bizim deve ya? Deve. Hadi bakalım. Abiler çok iyi oldu. Çok iyi oldu. <laughs> Arkadaşlar şu vılık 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 sesler şey geliyor. Aha. Of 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 of. Oğlum nereden başlayacağız bilemedim ben. Arkadaşlar bunların hepsini alalım. Ha, bir tanesi de elime alayım. Abi gidelim gidelim bırakalım. Gidelim gidelim bırakalım, oraya kuralım bir şeyleri. Ha. Şimdi mesela ne var abi elimizde? Şunu bir dakika iki dakika bırakalım. Ha, şu ya. Arkadaşlar bunu mesela şuraya şöyle koyalım. Güzel değil mi? Evet. Çok güzel koyduk. Abi bunu da şöyle koyalım. Tam araya. Ben çünkü böyle sevdim dostlar. Şunu da şöyle yaparsak. Diğerini de şöyle. Of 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 of. Abi süper oldu. Süper oldu. Ha, şunu da elimize alalım. Oğlum koltuğa bak ya. Benim evde böyle koltuk yok arkadaşlar ya. Dükkana her şeyi harcadık bak. Buraya bir şey mi eksik? Televizyon. Evet. Harika abi. Hop aradan ben kaçayım abiler. Şu of altmış beş inç televizyonumuz burada. Arkadaşlar vallahi inşallah bunu birileri çalmaz ha. Gerçi bunu çalacak adam yok ya abi. Kafasında adamın başında şey var. Thompson'lı biri duruyor yani. Abi bir dakika ben bir geçebilir miyim dostlar ha? Çok sağ olun. Bir dakika, ablacığım bir dakika. Hop ben şu aradan bir makaslayayım ha. Arkadaşlar altmış beş inç televizyonumuzu şöyle üf. Abi ne diyorsunuz ya ha? Dostlar ne diyorsunuz? Vallahi var ya. Like bombardımanı olması lazım abi bölüm. Bakın PlayStation beşleri kuruyorum ya sizler için ya. Aha çok iyi abi, devam. Ben şunlardan önce bir ineyim. Hop şöyle bir geçeyim. Bu arada daha demin beş tane eşya getirebilirdik. Ben gittim iki tane getirdim. Çaktırmayın. Olabiliyor böyle şeyler. Aa, Xbox. Evet. Abi Xbox'a <laughs> DualShock bağladık. Sıkıntı olmaz inşallah. Yani sıkıntı olmaz. Niye olsun ki ya? O da pahalı, o da pahalı. Siz onu direkt Xbox'ın koluymuş gibi görün. <laughs> Abi de yere atıyorum ya. Abi şuraya bir konsol gelecek. Aa, konsolumuz da burada. Dur şunu alalım direkt. Elimizdekini alalım. Üf, konsol da hazır. Şunu da şuraya yatır abi. Heh. Arkadaşlar bunların var ya fiyatlarını da arttıracağız ha. Ama teşekkür ettim. Sağ olasın. Ama biri dilsiz gibi. Abi al. Arkadaşlar bir PlayStation beşimiz daha var. Bir tane de elimize alalım. Hah tamam yürü abi koş. Koş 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 koş. Abi bundan sonra FIFA salonu burası ya. Hah. Ne var eksik burada? Hiçbir şey eksik değil. Millet oynamaya başlamış bile ya. Olması gereken bu arkadaşlar. İşte olması gereken bu abi. Heh. Arkadaşlar bunu da şöyle alalım. Heh. Arkadaşlar bunların fiyatlarını arttırmadık şu an ama bunların fiyatlarını birazdan arttıracağım. Abi bunları şöyle atalım. PlayStation beşi atıyorum ya. Abi görüyor musunuz değil mi olayı? Ya PlayStation beş deyip bak şey yapmıyorum. Atıyorum yani direkt. Arkadaşlar hah, şunu da aldık. Oğlum çok iyi oldu be. Bir şey eksik gibi ama ne eksik anlamadım. Sağ olasın, sağ olasın. Hadi bakalım yine beklerik. Arkadaşlar şimdi ha biz bir tane koltuk fazla mı almışız ya? Değiştiririz abi, sıkıntı yok. Aa bir tane şey yok. Televizyon mu yok? Ne yok? Bir şey yok ama ne yok anlamadım. Bakacağız. Ha evet arkadaşlar televizyonu şimdi şuraya koyarsak. Benim bir tane televizyonum yok. Gelmemiş. Abi bunu şöyle koyalım.
Arkadaşlar şöyle buraya bir televizyon lazım. Bunun dışında her şey tam. Cebimizde falan değil değil mi abi? Bakalım da aman. Kaçırırız maçırız gözden gözden kaçar. Şuraya bakayım. Aha burada. <laughs> O da güzel abi. O da güzel abi. Şimdi arkadaşlar burayı hallettik. Gayet iyi. Şunu da şöyle çakayım ben. Heh. Tamam abi. Şöyle altmış beş inçlik abi. dört konsolumuz artık hizmete açıldı. Oraya bir tane ışık almamız lazım. altı bin dolar para daha birikmiş kanka. Ne ara birikti ya. Oraya bir ışık alalım. Ve oraya arkadaşlar bir tane monitör şey almamız lazım. Bir ışık alalım. Şöyle abi güzel bir ışık alalım ya. Renkli renkli filan böyle havalı mavalı. Renk cümbüşlerinden. Arkadaşlar bir an ışık seçemedim ya. Ha, bir tane klima alalım yukarıya abi. Yukarıya klimamız eksik. Fan değil de kankam. Ha, air condition diyelim. Hem şöyle bir buzdolabı tipi mi alsak oraya? Yani şunu alalım ya. Almışken. Heh. Arkadaşlar bunu da aldık. Abi başka ne yapacağız? Oraya şu şeylere bakacağım. Bilgisayardan kaç para olduklarına bakacağım oranın. Evet. Abi. Abi şöyle normal ama dakikası sekiz lira dört kuruştan filan abi direkt ne diyelim geçiriyoruz mu diyelim ne diyelim. Valla ne desek boş ha. Bu normalmiş arkadaşlar. Ulan bunları niye arttırmadık ki biz ha? Şöyle abi. Ha. Arkadaşlar şu an on numara beş yıldız. Herhalde dükkana müşteri gelmeyecek. Abi dakika sekiz liradan fena para kasacağız. Evet müşteri gelmeyecek abi. Müşteri gelmiyorsa abi ne yapacağız hemen? Arkadaşlar şunları da yukarıda taşımanın vakti gelmedi mi? Geldi. Hemen abi hızlı hızlı şu istiklerimizi falan aldığımız gibi abi yukarıya. Oraya abi şey yaptık artık. Abi bunu şöyle koyalım. Bunlar eski ya. Aga be. Abi şöyle çevirelim. Bunu da şöyle çevirelim. Tamamdır arkadaşlar. Hemen diğerine şunu alalım. Abi koy abi. Koy abi. İçeri içeri koyalım abi. Heh. Şöyle dostlar. Aynen. Abi maşallah ya. Kafe bir anda coştu. Hop. Aman. Ha, kanka biz bir geçebilir miyiz ya? Arkadaşlar ben ha şuradan bir geçeyim. Arkadaşlar şunu da koyduk. Şuraya şunu ayarlayacağım. Abi PlayStation dördümüzü de kurduk. Aynen. Şunu hemen alalım abi. Bunlar çok güzel durmuyor mu arkadaşlar? Biri yukarıda kalmış ha. Ulan bunda da Xbox kolu var ha. üç yüz altmış kolu var. Ayıp. Bunu direkt öbürüne mi alsaydık? Abi geç buyur abi. Ablamla sığamadık. Evet arkadaşlar şunu şöyle bir yapıştıralım hemen. Şunu şuraya yapıştıralım. Arkadaşlar süper olmadı mı ya? Evet abi bu da hazır. Arkadaşlar şöyle çok efsane güzellikte konsol yeri yaptık. Abi daha ne olsun ya. Şuna bakar mısın? Konsol yerimiz de böylece hazırlandı abi. Artık burayı da tamamen internet kafeye çevireceğim zaten. Teşekkürler kankam. Dostlar valla maşallahımız var ya. <laughs> Çok güzel gittik bu bölüm. Geç biraz beklemeyle geçti ama olsun yani. Gayet iyiydik. Abi şöyle bir son kez bir miner. Abi miner şeyleri mi alsam ki arkadaşlar, gidip şu şeylerden mi alsam ya? Ha?
Çaktırmayın, ben bir gideyim şuradan ya. Abi polise yakalanmadan gitmek lazım. İnşallah yakalanmayacağız. Hadi bakalım. Abi bunlar var ya, çok güzel para kazandırıyor şu an bana. Şunlara gerek yok ya. Şu server kuracağım ben. Bir tanesi de elime alayım bari ya. Ha. Arkadaşlar şimdi polis var mı yok mu? Polise baka baka gideceğiz. Eğer polis varsa kaçacağız. Abi bir dakika geçebilir miyim? Abiler yavaş yavaş gidelim. Dikkat çekmeyelim. Koş. Abi çok teşekkür ederim. Arkadaşlar hiç valla müşterilerle de ilgilenemiyoruz. Heh. Abi şunu şuraya. Merdiven altı B T C. İşte budur abi. Başla abi başla. Hah, hiç durmayın. Oh gaz gaz gaz. <laughs> Abi süper. Süper arkadaşlar. Bildiğim başka var mı? Daha da var, şu ekran kartlarından biraz daha çökeyim arkadaşlar. Adam bak bir yandan kendi de yapıyor ha bu işi. Ya bunlar da alalım bunlardan da ya. Şunu da atalım. Abi komple bu bölüm B T C'nin içinden geçeceğiz. Arkadaşlar şuradan bir çıkalım. Çaktırmayın abi. Dikkatli bir biçimde. Polis bizi görmeden arkadaşlar şurada yürüyelim. Polis gördüğü an naneyi yeriz valla. Koş abi. Gir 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 hemen hemen hemen. beş yüz dolar mı? Üf. Abiler süper şu an. Bunları da şöyle dizdik. Arkadaşlar vallahi iyi elektrik kaldırıyor bizim. Şu an hepsi çalışıyor. <laughs> Bütün B T C'ler çalışıyor. Gayet iyiyiz abi. Bir bakayım arkadaşlar şu an ne kadar kazıyoruz. Şu an büyük ihtimal kazma şeyimiz de artmış olması lazım diye düşünüyorum. Bu ne? Evet. Premium, premium. Tamam abi sıkıntı yok. Premium önemli. Oğlum bak bugün polis polis gelmez değil mi? Ha tamam gelmeyecekmiş. Abi şuradan şu şeyi bir dur bir dakika ya. Şu oyunu bir kapatalım artık. Abi bilgisayar kasıyor artık. Şeydeki bilgisayar kasıyor. Oğlum yedi bin lira paramız var lan. O kadar şey aldık. yedi bin lira paramız var ha. Daha ne olsun. Abi şuradan coin'e bir girelim. Of yetmiş sekiz olmuş burada da. Ha yüz coin bir şeymiş tamam. Abi şu adam bize para veriyor. Şimdi bu adamdan alalım da para. Sonra dayak yemesin bunlar. Heh. Dostlar şimdi şurada hemen bir bakalım. Ne kadar şu an para biriktiriyoruz. Şöyle geri gelelim. Kriptoya bir girelim. Kanka arttı. Arttı mı? Yo artmadı. Portföydeyiz değil mi? Ee, o bir bir artıyor herhalde ha. Vallahi arkadaşlar iyi ya, güzel. Güzel. Artıyor. Yani bir anda fazla fazla artıyor gibi. seksen bir oldu bak. Kazıyoruz şu an yani. Çatır çutur kazıyoruz. Kazalım arkadaşlar ya. Hepsini sat dedik, on bir bin lira para. iki bin dolar para. İyi abi temiz. Dostlar daha ne olsun ya. Şuna bir bakar mısınız? Daha ne olsun ya. Abi. Dostlar umarım artık bu videonun da böylece sonuna gelelim. Umarım bu bölümümüzü beğenmişsinizdir. Abi aşağı taraf boş kaldı ama buranın boş olduğuna bakmayın. Burayı komple internet kafe yani bilgisayarlarla çevirmeyi düşünüyorum. Komple burası şöyle şuralar bilgisayar, şuralar bilgisayar, şuralar. Her yere bilgisayar koymayı düşünüyorum. Şu B T C için de farklı bir düşüncem var. Biliyorsunuz oyunda daha V R da var. V R'ı da karşı taraftaki dükkanı almayı düşünüyorum dostlar. Zaten şu an kazançlarımız çok iyi. O ne lan? Bir dakika. Yukarı çıkabilir miyim? Dostlar bunun dışında buraya oyun konsollarımızı taşıdık. Buraya zaten çok güzel bir PlayStation dükkanı yaptık. Yani burayı böyle harika bir konsol yeri yaptık. Şuraya bir tane daha PlayStation alır. Buraya da veririz abi. Sıkıntı yok zaten. Dostlar artık bu videomuz da bu kadardı. Herkes oyununu oynarken bize bölümümüzü yavaştan kapatalım. Vallahi bu bölümü de izlediğiniz için çok teşekkür ederiz dostlar. Bir sonraki İnternet Kafe bölümlerimiz için lütfen beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Bay bay.